Derin tariflerinden merhaba. Bugün oldukça lezzetli bir anne kurabiyesi tarifi yapıyorum. Anne kurabiyesinde biraz değişiklikler yapıp yaptım bu tarifi. Derin bir kabın içerisine bir buçuk su bardağı kadar toz şeker, iki adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Şekerle yumurtayı güzelce çırptım. İçerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip karıştırmaya devam ettim. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı kadar portakal suyu ekledim ve güzelce karıştırdım. Oda ısısında olan yüz gram tereyağı ilave ettim. Yaklaşık beş su bardağına yakın un ekledim. bir adet portakal kabuğu rendesi, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu ekleyerek yoğurmaya başladım. Siz dilerseniz kabartma tozu yerine karbonat da kullanabilirsiniz. Güzelce yoğuralım. bir su bardağı kadar ceviz içi, bir çay bardağı kuru üzüm ekleyip yoğurmaya devam ettim. Tabii yoğururken azar azar un eklemeyi de devam ediyoruz. Bu şekilde yumuşak kıvamda bir kurabiye hamuru elde ediyorum. Hamurumuzdan cevizden biraz daha büyük parçalar koparıp güzelce yuvarladım. Yaklaşık kırk beş kadar kurabiye elde ettim bu tarifte. Kurabiyelerimin üzerine yumurta sarısı sürdüm. Son olarak üzerlerine ceviz içi koydum. Dilerseniz üzerine fındık kırığı da koyabilirsiniz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik alt üst fırında yaklaşık otuz dakika pişirdim. Kıyır kıyır olan anne kurabiyelerimiz hazırdır. Çocuklarınızın da bayılacağı, severek yiyeceği kurabiyeler hazırladım. Derin Tarifleri kanalına abone olmadıysanız olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.